Kardeşlerim merhabalar. Evet, bugün dünyada olan bitenleri görüyorsunuz. Şimdi e, Amerika Maduro'yu e, yakalayıp götürdü. Mark Rubio şöyle bir tweet attı. Dedi ki e, biz dedi Maduro bir cumhurbaşkanı değildi. Doğrudur. Maduro e, bir cumhurbaşkanı değildi. Bir mafya babasıydı. Peki kimin ortağıydı? Kimin ile ortaktı ve neleri yapıyordu yani? Burada şu var. Maduro İngilizlerle beraber, Erdoğan'la beraber dünya uyuşturucu rotasını düzenliyordu. Maduro kesinlikle kesinlikle Orta Amerika'daki ne kadar mafya babaları varsa hepsi Türkiye'deydi. Şimdi Maduro şu an itibariyle konuşmasında yani sorgulanırsa Rıza Zarrab gibi Erdoğan'ın ismini verecek midir? Yani veyahut da Erdoğan daha önce görüştü bu Kıbrıs'taki beş tane kaset yani e, içinde Maduro'dan vardı yani Amerikalıların elinde, şimdi Trump'ın elindeki beş tane kasette Maduro'nun olduğuna ben yüzde yüz inanıyorum. Peki Maduro bu e, trafikte, bu uyuşturucu trafiğinde Binali Yıldırım'ın çocuklarının ve Mehmet Ağar'ın dünya uyuşturucu rotasını düzenlemeyle ilgili e, İngilizlerden aldığı e, yani e, anlaşmayı, gizli anlaşmayı yani e, yani aldığı yol haritasını bunu Rus oligarklardan, Hollanda'daki Rus oligarklar bunu e, Erdoğan'a, Erdoğan'a ve e, Mehmet Ağar'a, Binali Yıldırım'ın oğluna devrettiler. Maduro bunu biliyordu yani. Maduro santim santim Orta Amerika'daki uyuşturucunun nasıl Erdoğan'a gittiğini, Erdoğan'ın nasıl paylaştığını bunu biliyordu. Bundan bir de Kürt gazetecilere sesleniyorum. Ulan oğlum, siz önce insan olacaksınız. Bu Kolombiya'dan getirilen, orta yani Venezuela'dan getirilen uyuşturucu Diyarbakır'da bedava olarak Kürtlere kim dağıtıyordu? Maduro iç piyasaya, Türkiye'nin iç piyasasına ne kadar e, uyuşturucunun dağıtıldığını bilmiyor muydu? Biliyordu. Niye gidip e, burada e, ondan sonra bilmem ne dizisinin setini e, seyrediyordu? E, ondan sonra Erdoğan'la keyfini çıkarıyordu. Bırakın, şu anda İngiltere ile Amerika bu uyuşturucu konusunda karşı karşıya geldiler. Ama en sağlıklı tarafı Erdoğan'ın Maduro gibi paketlenip ve alınmasıdır. Ama kimin tarafından? Evet, e, selam ve dua ile e, Slav Reis.